Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi üç akademik yılı mezuniyet töreninin ikinci gününde de on dokuz Mayıs amfisi mezunların heyecanlı anlarına tanıklık etti.
Binlerce öğrencinin hayallerini süsleyen o gün mezuniyet günündeyiz. Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi üç mezunları birazdan bu yürüdüğüm alanda yürüyecekler. Onlar heyecanlı, onları izleyen veliler de heyecanlı ve gururlu. İşte sizleri o heyecan ve gurur görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
Ey mavi göklerin kızıl ve beyaz süsü, dalgalandığı yerde ne korku ne keder.
İşte Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi üç mezunları.
Al rengi ve ay yıldızıyla bayrağımız yurdumuz.
Derece ile mezun olan öğrenciler ve akademisyenler duygu ve düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Süleyman Demirel Üniversitesi çok büyük bir aile. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde öğrencilerimiz hayatta başladıkları uzun yolculuğun bir durağında şimdi üniversitemizden inecekler ve yeni bir hayata başlayacaklar. Bugün coşkulu bir gün.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nden almış oldukları eğitimle ayakları üzerinde duracaklarını, bulundukları yerde topluma faydalı birer birey olarak mezun ettiğimizi düşünüyorum. Mezuniyetlerinden dolayı onları tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü e, öğrencisiyim. Hemşirelik bölümünü birincilikle bitirdim. Fakültemi üçüncülükle bitirdim. E, Zorlu sürecin sonuna geldik. Mutluyduk. Dört yıl boyunca zorlandık ama emeğimizin karşılığını aldık. Çok memnunuz üniversitemizden. Gerçekten ilham veren bir üniversite.
Eczacılıkta okuyorum.
Çok kıymetli evlatlarını bize emanet eden ailelerimiz ve bugünü
İkinci olarak bitirdim. Çok mutlu ve gururlu hissediyorum. Mezuniyetimiz herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
E, Fakülte derecemde ikinci oldum.
sevgili gençler, aldığınız diploma bir anahtar.
E, gayet heyecanlıyım, mutluyum. E, bunca e, verdiğimiz emeğin karşılığını almak da çok güzel.
Bununla hangi kapıları açacağınız sizin bilgi, görgü ve kendinizi yetiştirmenizle alakalı.
E, gayet iyi hissediyorum, mutluyum.
Süleyman Demirel Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı mezunlarının mezuniyetini bizler de AkademiX T V ekibi olarak kutluyoruz. Ayrıntılar AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.